Her gün yeni videolarla birlikteyiz. Türkiye gizli bir projesini daha açıklama kararı alırken, bildiğiniz gibi Türkiye yeni bir balistik füze testi gerçekleştirmişti. Tayfun füzesinin neden Sinop değil de Rize'den ateşlendiği, Rusların Türkiye'ye füze teknolojisi verdiği iddiasını ve Tayfun'un dünyadaki yankılarına değineceğiz. Yurt içinde ve yurt dışında bu beklenmedik füze testi şaşkınlık oluştururken, üzerinden gizlilik perdesinin kaldırılmasına karar verilen son silah, Tayfun füzesi oldu. Şaşıran ülkelerin başında Amerika, panikleyen ülkelerin başında ise Yunanistan geliyor. Birileri çıkıp da, Amerika'nın nasıl olur da haberi olmaz kesin bilgisi vardır diyenler olacaktır. Emin olun bu defa Amerika'nın bile haberi yoktu, kısık sesli açıklama ve sessiz kalışları bunu açıkça gösterirken, Yunanistan bile Amerika'ya bu konuda tepki gösterdi. Türkiye'nin yeni füzesinin menzili tam olarak bilinmezken, Türkiye'nin şimdilik en uzun menzilli füzesi olduğu iddia ediliyor. Bu füzenin, asıl menzilinin hiçbir zaman bilinemeyeceğini de belirtelim. Amerika'nın böylesi bir testten haberinin olmamasını eleştiren Helen Amerikan Liderlik Konseyi adlı topluluk, yoksa bu füze testi Amerika içinde bir sır mıydı diyerek, Amerika'nın bile haberinin olmamasına tepki gösterdiler. Türkiye'nin testlerde 560 kilometreden hedefi vuran füzesinin, total menzilinin daha fazla olduğunu tahmin eden konsey, yoksa balistik füze konusunda Rusya'dan yardım mı alıyor diye bir de soru yönelttiler. Türkiye'deki uzmanlar bu konuda, zamanında Rusya ve Çin için bu tür söylemler olduysa da, balistik füze konusunda Türkiye tamamen kendi yağında kavruluyor ve yardım almıyor değerlendirmesini yaptılar. Türk basınının verdiği habere inanmayan Yunanlılar, Amerikan Bloomberg'in de aynı haberi vermesi, Yunan basınında geniş yankı uyandırdı. Haberi Bloomberg'ten duyan Yunan medyasından Tanea, Türkiye tehdidi nasıl yükseliyor sorusunu sorup, füzenin kat ettiği mesafe, İzmir ile Atina arasındaki mesafenin iki katı diyerek şaşkınlığını gizleyemedi. Kathimerini gazetesi de, Türk yetkililerin projeyle ilgili herhangi bir bilgi açıklamayı reddettiğini belirterek, projenin büyük bir gizlilikte yürütüldüğünün altını çizdi. Yunan Sky ve Eleftheros Typos ise, füze denemesi için, tüm komşu devletlerin askeri çevrelerinde derin endişeye neden oldu, Tayfun projesi büyük bir gizlilik ile yürütülüyor yorumunda bulundu. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerine bir yenisi daha ekleniyor. Atmaca füzesinden sonra şimdi de Tayfun füzesi ortaya çıktı. Türkiye'nin uzun menzilli füze testleri için, bugüne kadar ağırlıklı olarak Sinop'un kullanıldığını biliyoruz. Ancak bu kez test Rize'den yapıldı. Bu durumun Tayfun füzesinin menziliyle ilgili olduğu değerlendiriliyor. Çünkü Sinop'tan bu denli uzun menzilli bir füze atılması Ukrayna ya da Rusya'nın hava sahasına girmek anlamına geliyor.
Rize'den ateşlenen bir füzede ise bu risk ortadan kalkmış oluyor. Roketsan tarafından geliştirilen füze sistemi yerli ve milli imkanlarla geliştiriliyor. Savunma sanayisinde başka ülkelere muhtaç kalmamak için, hem muharebe hem de savunma araçları geliştirilirken, aynı zamanda mühimmatları da Türkiye'de üretiliyor. Kısa menzilli balistik bir füze olan Tayfun 560 kilometreden hedefi vurdu ancak, aslına bakarsanız menzili tam olarak bilinmiyor. 300 kilometreye kadar olan balistik füzeler, taktik balistik füze, TBM olarak tanımlanıyor. Bunun bir üzerindeki katman 300 ila 1000 kilometre arasındaki menzili ifade eden, kısa menzilli balistik füze, SRBM olarak tanımlanıyor. İşte Tayfun, Türkiye'nin ilk SRBM füzesi oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan 280 kilometre menzilli Bora taktik balistik füzesi, hali hazırda Türkiye'nin en uzun menzilli karadan karaya füze sistemi olarak biliniyordu. Tayfun füzesi envantere girdiğinde, Bora'nın bu ünvanını da elinden almış olacak.